Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı, meded ya Meşayih Destur ve Aşamla Fazla Hasan Şeyh Muhammed Al-Hakkani Tarikatına as-suhba vel hayru fil cemiyye. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimus salatu ve zekate ve erka'u ma'ar raki'in. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle namazı ilk başta İslam'ın emirlerinin başıdır. Namaz kılmak, zekat vermek. Ee, şimdi insanlar <clears throat> biz bazı insanlar var, kendi kafalarına göre e, dini yap, yapmak isterler. Yani zannederler ki iyi yapıyoruz. E, namazın yerine hiçbir şey geçmez. Yani farz namazın yerine hiçbir şey geçmez. Onu yapman lazım. Başka şey ne yaparsan onu telafi edemezsin. Onun faziletini, onun sevabını, ondan sonra onu kılmayıp da şey yaparsan ahirette o, her namaz için seksen sene namaz kılarsın. seksen sene dediğim bütün hayatın insanın seksen senedir ancak. Yani e, farz olduğu vakit. Onun için bazı insanlar işte riyazat yapacağım, e, namaz kılar mısın? Yok. E ne, riyazatın ne faydası var sana vakit? Ne riyazatı, ne şey tesbihatı, ne sadakası, hiçbir şey namazın yerini tutmaz. İslam'ın emri, Allah Azze ve Celle'nin emri, İslam'ın usulü, direği namazdır. Namazı kılmadıktan sonra istersen yüz sene tesbihat yap, yüz sene oruç tut, yüz sene ne yaparsan amuda kalk, gene hiçbir e, namazın yerini tutmaz. Bir vakit namazın yerini tutmaz. Şimdi bazı insanlar <clears throat> bazıları kendi kafalarına göre yapar, ben yaparım. Bazıları da başkalarının lafıyla bu şeyler yapar ki o da onlara bir fayda vermez. <coughs> Fayda vermez, zarar verir. Çünkü farzı bırakmışsın, e, nafile yap, yapıyorsun. Nafile, hadi Allah tesbihat şey, o da başka bir sevabı var ama onun namazın yerine geçmez. Yani o muhakkak namazını kılacaksın. E, tesbihatını tesbihat ondan sonra yaparsın. Nafileler de yapabilirsin ondan sonra. İstediğin şey yapabilirsin. Oruç da aynı şekilde. Farz orucu tutacaksın. Ondan sonraki oruçlar istediğin kadar şey yap. Yok Ramazan'da ben tutmayacağım da başka vakit e, oruç tutarım, e, onun yerine geçer. Geçmez o vakit. Yani şey olarak, kaza olarak e, olursa gene kazanda e, sevabı binde bir, milyonda bir kalmaz. Ama e, vaktinde Allah Azze ve Celle'nin sana emrettiği vakitlerde yaparsan o vakit her şey yapabilirsin ondan sonra. Nafileleri ondan sonra yapılır. Farzdan sonra nafileler yapılır. Farzdan önce farzın yerine geçmez. Onun için Allah insanları da kendi düşünceleri değil de Allah yol göstermiş. O yolda gideceksin. Onun, onu yaptıktan sonra sen istediğin kadar dediğin gibi düşüncelerini yapabilirsin. Tesbihatını bütün gün yap, bütün sene yap. Mühim değil. Riyazat yapacaksan o da yine onun da usulü var. Kendi kafana göre yaparsan gene bir fayda olmaz. Onun yapacağı, nasıl yapılacak, nasıl edilecek diye e, mürşitten, şeyhten öğreneceksin. Evet, izin alacaksın. Öteki türlü o da biraz tehlikeli olur. Riyazat kendi kafana göre yapmak. Allah bizi kendi nefsimize bırakmasın. Nefis iyilik yapar, yapayım derken kötülük yapar, yaptırabiliyor insana. Allah muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.